Peki ilk meydan okumanıza hazır mısınız? Bir sandviçle başlayacağız. Tam anlamıyla beni mest edecek bir sandviç hazırlayın. Bu çok kolay. Aklınızda bulunsun. Gözüm herkesin üzerinde. Neden kavga ediyorsunuz? Bir tarif bulsanız daha iyi olur. Margo'ya hayatının en tatlı sandviçini yapmaya karar verdim. Nutella ve herkesin en sevdiği şekerlemelerden biraz ekleyeceğim. Fakat hepsi bu kadar değil. Çikolata ve tabii ki çikolata şurubunu unutmamak gerekiyor. Şimdi çikolata zamanı, üzerinden karamel ekleyeceğim ve ekmek yapacağım. Şu güzelliğe bir bakın. Mia çok tatlı ama bu. Torunum için çok doyurucu bir sandviç yapacağım. İçinde kesinlikle jambon ve peynir olacak. Daha da lezzetli olması için tavada kızartıyorum. Ay mis kokulu. Ay ağzım sulandı. Evet, gerçek sandviçler hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Kızartma fikri iyi. Ancak tüm sandviçi değil, sadece ekmeklerin kızartması gerekiyor. Daha sonra ekmeğe daha fazla sebze eklenmelidir. Şimdi sıra gizli malzemede. Salyangoz. Salyangoz mu? Bu iğrenç bir şey. Hiçbir şey de anlamıyorsunuz büyük anne. Bu gerçek bir lezzet. Salyangozları biraz kızartıyoruz ve ekmeğin üzerine koyuyoruz. Ve sonra da peynir. Küflü peynir bu arada çok pahalı. Peki bu kadar pahalı peynir neden böyle kokuyor? Bu bir kabus. Kendimi hissetmiyorum. Büyük anne sakin ol. Daha önce bu peynire karşı böyle bir tepki görmemiştim. Bu çok komik. Tamamdır. Benim sandviçim hazır. Ne kokuyor ama. Büyük anne kalk. Margo'nun sandviçlerimizin tadına bakma zamanı. Bu sandviçin içinde ne var acaba? Iy, bu salyangoz mu? Ve kokuşmuş peynir mi? Daha fazla dayanamam. Diğer taraftaki sandviç çok daha sevdim. Çok büyük ve çok lezzetli. Denemek için üçüncü bir aday kaldı. Vay canına. Ve bu sandviçi çok sevdim. Kazananını o piti piti yeri seçeceğim. Büyük anne tebrikler, sandviçin kazandı. Söylemiştim. İkinci turda bana en sevdiğim Sezar salatasını yapmalısınız. Tamamdır.
Okay.
O ne öyle? Bence bu çok kolay. Tek yapmanız gereken sebzeleri küçük parçalar haline getirmek. Sakin ol Mia, sebzeleri çok dikkatli bir şekilde doğra. Bak.
Gördün mü? Şimdi hepsini yavaşça bir tabağa koy. Tabii ki tavukla birlikte. İşte böyle. Harika oldu büyükanne. Bu arada durum bundan çok daha zor. Rokayı alın ve blendere koyun. Ardından su ekleyin ve iyice doğrayın. İşte böyle. Ne yapıyor öyle? Çok lezzetli bir şey yapıyorum. Elde edilen karışıma jelatin tozu eklenmeli ve daha sonra bu karıştırarak tencereye bırakılmalı. Ardından sıvıyı kalıplara sıkın. Tavuğu kesmenin zamanı geldi. Ne kadar güzel oldu. Tabii ki peynir de ekledik. Sanırım Margot benimkini beğenecek. Büyük anne, sen ne yapıyorsun?
What?
Ben sadece peyniri rendeliyorum. Şimdi benim de yemek yapma zamanı. Dikkatli ol. Kesinlikle. Tamam, küçük parçalara ayıracağım. Gerçekten bu çok sıkıcı. Bunları daha hızlı kesmem gerekiyor. Evet, gençlere bir şey öğretmek çok zor. Ay, kahretsin, ne yaptım ben? Bu hiç iyi değil. İlk yedek planım var. Biraz Hubba Bubba sakızı alıp küçük parçalara bölmemiz gerekiyor. Şimdi biraz jöle gözlere ihtiyacım olacak. Ha, büyük anne, ne düşünüyorsun? Korkunç. Yaşlı kadını böyle korkutma. Benim tatlı salatam da muhtemelen marshmallow olmalı. Ve tabii ki jelibon solucanlarda. Hazır. Margot, bugün kimin kazandığını karar verme zamanı. Vay canına, bu yeşil şeker de ne? İlginç. Iy, bu otlar da ne? İğrenç. İşte havalı görünen orta boy bir Sezar. Evet, tadı oldukça güzel. Vay canına. Ama önümde çok güzel bir salata var. En lezzetlisi. Mia, sen kazandın. Evet, tatlı Sezar'ımın en iyisi olduğunu biliyordum. Bu sefer basit. Benim için biraz yumurta yapın. Yumurta mı? Çok kolay. Tamam canım. Ah, nasıl yaptığını öğrenmek istiyordum zaten. İşte başlıyoruz. Önce tavaya biraz yağ dökmeniz gerekiyor. Ah, bunu biliyorum. Bana da ver.
Hadi neden akmıyor? Hadi ama. Ay, sanırım biraz fazla abartmışım. Evet, böyle bir yağ yığınının içinde yumurta kızartamazsın. Bu arada bir sonraki adımım bu olacak. Neden kızartamazsın? Şimdi görürsün. Tanam. Aa, neredeyse. Yani bir yandan bense klasik çırpılmış yumurtalardan çok daha ilginç bir şey yapacağım. Bunu yapmak için kremayı derin bir tavaya dökmem gerekiyor. Ve ardından limonu içerine rendeleyeceğim. Ve şimdi içine biraz şeker ekleyeceğim. Ve hepsini iyice karıştırıyorum. Ve karışımı 70 derecede ulaşana kadar ateşte bırakalım. Evet, tam gereken. Şimdi yumurtaları artık şekillendirebiliriz. Gerçekçi olması için beyazını tavaya koyabiliriz. Ve sarısı olarak şeftali turşusu kullanacağım. Hazır. Ah, bu ne ya? Mia, ağzını öyle açma, ayıp. Ay, bir şeyler yanıyor. Ay, kesinlikle korkunç. Yumurtamı tamamen unutmuşum. Berbat görünüyor. Evet, çırpılmış yumurtalarım tamamen farklı bir konu. İnanılmaz iştah açıcı görünüyor. İşte böyle domatesleri koydum. Sonunda. Büyük anne, çırpılmış yumurtan çok güzel. Aa, bu ne böyle? Fazla pişmiş kömür mü? Hayır, bu saçmalığı tatmayacağım bile. Vay be, ve işte üçüncü aday çok lezzetli görünüyor. Baksanıza, tatlı yumurta daha önce hiç yememiştim. Şef Mike, kazandığınız için tebrikler. Bu çok kolaydı. Ben mi kazandım? Hayır, ben.
Hey!
Şimdi bana bir donat yapmanızı istiyorum. Tamamdır. Tamamdır torunum. Donatlara bayılırım. Gerçi onlara nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Hamuruyla başlamak mantıklı olur. Ondan doğru şekilleri keseceğim ve hepsini bir tavada kızartacağım. İyice bol bol yağ ekliyoruz. Oklava hiç kolay değil. Aa, vay canına, özel kalıplar varmış. Ne kadar da güzel. Mia, dikkatli ol torunum. Ya tamam, neredeyse bitirdim. Yağ ısıtmanın zamanı geldi. Ortaya çıkan donatları içine atabilirsiniz. Bol bol ekleyeceğim yağları. Aa, ne yapıyoruz? Ah, evet tabii ki. Donatları atıyoruz.
Aa, üzerime sıçrıyor. Yardım edin. Eller. Mia ne yapıyorsun kız? Ben de bilmiyorum. Bu yağla başa çıkmaya çalışıyorum. Çıldırdı. Ateşi mümkün olduğunca çabuk ısıtmalıyız. Of, her şeyi mahvettim. Çünkü her zaman çok dikkatli olmalısın. Evet, sanırım burada yemek yapabilen tek kişi benim. Donatlarım neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey en lezzetli kısmı eklemek. Dolguyu ve kremasını. Bunu yapmak için çöreği ikiye bölün ve şurubu ekleyin. Ardından çöreği kesilen kısımla kapatın ve glazüre batırın. Donatların üzerine fazladan pasta süsü eklersek daha da lezzetli olacak. Kalpler çok güzel. Hazır benimkiler, baksanıza. Ya bu ne? Neredeyse benim donatlar da hazır. Ama içindeki krema ve şurup çok tatlı. Donatların üzerine sadece pudra şekeri serpmek daha iyi olur. Ay müthiş. Ay çok iştah açıcı. Bu Margot için. Peynir mi? Tabii ya. Margot'un kesinlikle sizinkilerden daha çok seveceği donatları nasıl yapacağıma dair bir fikrim var. Eritilmiş peyniri kalıpların içine yaymak gerekli. Sonrasında çitosları iyice ezmek lazım. Ya ne yapıyorsun? Hazır. Baksanıza ne yaptım. Şimdi peynirli donatı bu çitosun içine daldırıyoruz. Çok iştah açıcı. Sonra folyoya sarın ve tavaya atın. İşte bu. Bu benim özel donat tarifim. Margot, kazananı seçme zamanı geldi.
Wow!
Ne kadar güzel. Ve çok lezzetli. İnanılmaz derecede tatlı ve renkli bir donat yapmışsınız şef. Vay canına, büyük annesinin pudralı donatlarına bayılırım. Bu da ne böyle? Çok havalı görünüyor. Iy, ne kadar acı. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yiyemem. Şef, bu sefer yine sen kazandın. Çok uğraştım, teşekkürler. Gözlüklerimi bana ver, görmüyorum bir şey. Ben donat istiyorum. Yapar mısınız?
Bakalım. Evet. Ben hazırım. Ah, bu donatı senin için yapmaktan memnuniyet duyarım. Önce hamuru bir donat aletine dökeceğim. Tüm kalıpları dolduracağım. İşte böyle. Şimdi kapatacağım ve biraz bekleyeceğim. Ben de güzel gökkuşağı donatları yapacağım. Çünkü basit donatlar çok sıkıcı. Benimki en gökkuşağı, en eğlenceli ve tabii ki en lezzetli olacak. Bu mücadeleyi kesinlikle kazanacağım. Kapattık ve bekliyoruz. Ne kadar da iyisin. Sen başaracaksın canım. Sende ne var Wednesday? Tabii ki siyah donatlar en lezzetli olacaklar. Ama bir şey eksik. Tabii ki lezzetli bir sos. Bu konuda bana yardım et. Aman tanrım, korkunç. Bundan korkuyorum. Al şunu. Teşekkürler Kaseyi buraya ver. Şimdi çilekli sos koyacak yerim var. Şimdi bunu kullanacağım. Böylece donatları süslemek daha kolay olacak. Tam gereken. Aa, kan! Bu sadece çilekli bir şurup. Ay bu ne? Korkuttun beni. Bu komikti. Şimdi donatları sos ve en lezzetli kremayla süsleyeceğim. Süsleme müthiş resmen. Ya bilmiyorum, biraz ürkütücü. Ama benim güzel donatlarım hazır. Onları dağıtacağım ve pudra şekeri serpeceğim. Harika, klasik, çok lezzetli bir tarif. Evet, tam gereken. Bakın, hiç de fena değil. Harika. Şimdi ise benimkilerine bakalım. Çok güzel donatlar. Aferin sana. Onları süslemek istiyorum şimdi. Ay, açılmıyor. Ay, ne kadar sıkı bir kapağı var. Ay, hayır. Öps, tamam. Onları böyle süsleyeceğim şimdi. Evet, bu karışım en lezzetli donatlar. Al bakalım, afiyet olsun. Ne kadar lezzetli. Bu çok ilginç ve komik bir donat. Deniyorum. Yeterince lezzetli. O kadar güzel ki. Bu ne? Bu çok basit ya. Ama sanırım tadına bakacağım. Yani aslında fena değil. Çok kötü de değil. Ama daha fazlasını bekliyordum. Ama bunlar çok güzel. Ve müthiş kokuyorlar. Şimdi onları deneyeceğim. Evet. Müthiş resmen. Tüm donatlar iyiydi. Ama hangisini seçeceğim? Evet, bu kazandı. Ben mi kazandım? Mutluyum.
Nasıl açılıyor? Ben makarna istiyorum. Suyum kaynamaya başladı. Bu yüzden bunu en lezzetli makarnayı çabucak pişireceğim. Muhtemelen benim suyum da kaynıyor. Ama bunu öğrenmem gerekiyor. Gel şuraya. Şimdi bana yardım edeceksin. Ah, teşekkürler. Kaynadığını görüyorum. Muhtemelen yandın mı? Tamam, neyse. Ben kazanacağımı hissediyorum. Sen ne oturuyorsun? Sanırım makarnayı kendim yapacağım. Un alacağım. Ay. Hapçı. Ay, her tarafım un içinde. Ama sorun değil. Bu komik ve eğlenceli. Böyleyse daha iyi. Bunu tahtaya koyacağım ve en gerçek el yapımı makarna yapacağım. Yumurtayı, tuzu ekleyeceğim. Ve şimdi bu hamuru nasıl yoğuracağım bir bakın. Tabii kolay bir iş değil ama çok lezzetli olacak eminim. En sıra dışı makarna olacak. Ve onları kestim ve şimdi gıda boyası ekledim. İşte böyle. Gökkuşağının tüm renklerinden olacak makarnam. Ve en güzel leylak makarnası yapacağım. Bakın. Şimdi bir dilim oluşturdum ve tüm renkleri de aynısını yapacağım. Ve tabii ki şimdi onları keseceğim. Ve onları böyle kullanacağım, rendeleyeceğim. Böyle ise rengarenk oldu. Mükemmel. Ay sen ne kadar da yaratıcısın. Benim makarnam da hazır. Bunu böyle çıkarıyorum. Ve ketçap ekliyorum tabii ki. Ay ya göremiyorum, nerede o? Ay gözlüklerim. Aa, bu ketçap mı yoksa ketçap mı değil mi? Ay biraz sıkacağım. Büyükanne önce açmalısın, al bakalım. Ay! Sanırım her tarafı ketçap içinde. Ups! Ama bu eğlenceliydi. Dikkatli olmalıyım. Gülmenize gerek yok. Tamam. Makarnamı yaptım ve ekledim. Benimki de hazır. Şimdi tabağa koyacağım. Burada kesinlikle bir şey eksik. Bana gel. Şimdi makarnayı daha güzel hale getireceğiz. Aferin. Mürekkep tam gereken. Siyah renk daha önce hiç kimseye zarar vermedi.
Evet, harika oldu. Çok güzel. Çok cool. Ve şimdi ketçapa ihtiyacımız olacak. Üzerinden dökeceğim bol bol. Harika oldu. Ve gözüyle daha da güzel olacak. Ya Wednesday ne yapıyorsun? Korkuyorum ama. Sende ne var? Ben de böyle gökkuşağı makarnası oldu. Hemen onu yemek istiyorum. Afiyet olsun. Aa, aman tanrım, ne kadar çok şey var. Aa, bundan korkuyorum biraz ama. Ama denemek istemiyorum. Ay, bu hiç de güzel değil. Ama bu makarnayı seve seve yiyeceğim. Evet, tam ihtiyacım olan şey. Vay canına, buna baksana sen, rengarenk. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Evet, bu aynı zamanda hem güzel hem de lezzetli. Evet, kazanan bu. Yaşasın, oldu, ben kazandım.